Tam anlamıyla böyle bir e, maç bekliyorduk. Yoğunluk anlamında, duygu anlamında e, tam bu beklediğimiz gibi bir maç oldu.
And during the first half, we got uh, minute by minute uh, more control to the game.
E, birinci yarının e, geçen her dakikası itibariyle oyunu e, kontrol eden taraf olduk.
But both teams had not the biggest chances to score first half.
Ama e, iki takım da e, ciddi anlamda gol yaratacak fırsatlar bulamadı.
And then after sixty minutes, uh, you saw every, both teams one uh, push higher and they, they try to win the game.
E, ama altmışıncı dakikadan sonra e, iki takım da daha çok zorladı e, gol atmak ve galibiyet e, adına.
And uh, normally, if you score so late, yeah, if you make the goal, normally you win. But uh, at the end, um, we considered a, a goal uh, which was not needed.
E, normalde bu kadar maçın sonlarına doğru bir gol atarsanız bu maçı kazanırsınız. E, ama ne yazık ki rakibimiz e, beraberlik golünü attı. E, bu bizim için e, olmaması gereken bir durum.
So the result is hard at the end, but uh, uh, we have a point away. Uh, we have to look to the future. Now I hope we can complete our squad in the next two weeks, and then we have a restart after the national break.
E, tabii ki günün sonunda e, sonuç zor geliyor bize e, ama e, buradan bir beraberlikle ayrılıyoruz e, ve bir milli takım arasına gireceğiz. Bu milli takım arasında da umut ediyorum ki e, takımımıza e, yeni eklemeler olacak ve sonrasında da lige yeniden başlayabileceğiz.
Sorularınız varsa.